Günaydın. Hoş geldiniz. Herhangi bir ödeme yapmıyorsunuz biliyorsunuz. Sağ olun. Size de kolay gelsin. Gelin buyurun. Günaydın.
Teşekkürler.
Siz de sağ olun. Evet, burada tam buradan geniş almak gerekiyor. İyi günler diliyorum. İyi yolculuklar olsun. Yalnız en kısa zamanda Uşak kartlarınızı çıkartınız. Çünkü ilk 30 gün kartsız bu şekilde binebileceksiniz. Daha sonra kartlarınız olması gerektiğini özellikle belirtiyorum. Bunun yanında devamlılığı sağlamak adına bütün kartlarınızı çıkartırken adreslerinizi de Uşak'a alırsanız bütün öğretim sürecinde ücretsiz olaraktan kullanabileceksiniz. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum. Otobüsü nasıl buldun?
Güzel buldum.
Ha?
Gördüm.
Beğendin mi?
Dün gördüm ben, bu arabaydı galiba.
Evet. Hepsi aynı, hepsi aynı.
Çok güzel olmuş, beğendim. Otobüs sıkıntımız olmayacak. Daha fazla öğrenci kapasitesi alacak.
Uşak'ın böyle şeyler yapması gerçekten çok hoşuma gitti. Yani beni çok gururlandırdı. Çok teşekkürler.
Otobüsü çok iyi bulduk. Hatta şu şarj olayı bizi çok memnun etti. Otobüsün geniş olması da çok güzel çünkü öğrenciler sığmıyordu. Almadan geçenler oluyordu. Bu yüzden çok mutluyuz bundan. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Bugün Uşak Belediyesi'nin ücretsiz elektrikli otobüslerine bindik. Başkanımıza teşekkür ederiz.
Elektrikli otobüs deneyimi gayet güzel. Büyük şehirlerde olduğu gibi olması gereken buydu. Teşekkür ederiz.
Bu yeni elektrik otobüs çok güzel, çok sevdik. Teşekkür ederim.